Sualim şu demiş. on iki sıfır altı bin dokuz yüz otuz yedi tarihli T B M M Zabıt Ceredesi, Ceredesi'nde Mustafa Kemal'in mal varlığını devlete hibe ettiği belirtilmekte. yirmi üç ve otuz yedi arası on dört senede, burada parantez içinde şunu söyleyeyim. E, tabii çok uzun bir liste bu. Siz de onu burada okumuştunuz. Sualde geçmiyor, onu belirtmiş olalım. on dört senede Mustafa Kemal bu kadar mal varlığını kendi üzerinde nasıl elde etmiştir ve neden hibe etmiştir?
Onu mazur görüyorlar, netice olarak millete verdi ya. Onu mazur görüyorlar. Ben biliyorsunuz bundan dair evvelce çok uzun izahat verdim. Ve Zabıt Ceridesi'nden de o listeyi okudum. Sade o Zabıt Ceridesi'nde tadat edilen gayrimenkuller değildir serveti. İş Bankası'nda da otuz sekizin parasıyla yirmi milyon lirası vardır. Bu servetin meşru olduğunu iddia edecek, ispat edecek bir Allah kulu yoktur. Olamaz. Bu aklen mümkün değildir. Hayatı boyunca memur olan bir adam. Efendim işte Trabzon'daki Gabayadi'nin köşkünü belediye hediye etmiş. Falan yerdekini falanca hediye etmiş. Bunların hepsini hediye olarak ispat etsinler, ben de kabul edeyim. Daha garibini size söyleyeyim. yirmi yedi Mayıs ihtilali sırasında Celal Bayar'a açılan davalardan biri, affedersiniz, köpek davası diye bir davaydı. Bu davalardan siz gençsiniz, o günleri hatırlayamazsınız. O davalardan biri şu sebeple açılmıştı. Afganistan'dan Celal Bayar'a bir cins köpek hediye etmişler. O da demiş ki, ben bu köpeği ne yapayım, bakamam. Ziraat vekaletine bu köpeği alın ama parayla alın. Bunun parasıyla da bir köy yolunda bir uygun yere bir çeşme yapın. Bu köpeği Reis-i Cumhur sıfatıyla kendisine hediye edilen kitabı, köpeği Ziraat vekaletine sattı diye bu köpek davası olarak Yassıada'da görülen davalardan biridir. Bunun görüldüğü celselerden biri radyoda nakledilirken ben rahmetli Ali Fuat Başgil Hoca ile beraberdim. Bana dedi ki bunda ne var? Yani köpeği Ziraat Bakanlığı'na parayla alın demiş de bir defa fiyat koymamış. İkincisi parayı kendine almamış. Bir emre hayır.
<coughs> Çeşme yapın demiş. Ben dedi Fransa'da doktora yaptım geldim. Ali Fuat, Allah gariki rahmet eylesin, menşe olarak medreselidir. Paris'e sefaret imamı tayin edilmiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Osmanlı'dan kalma sefarethanelerde bir de imam kadrosu vardı. Paris'e sefir sefarethaneye imam olarak gittiğinde oradaki sefir demiş ki, delikanlı demiş, git şurada oku, tahsil yap, biz kendimiz namazımızı kılarız. Belki de Cumhuriyet'in başlangıcında namazla alakası olmayan bir adam git oku demiş. O da hukuk fakültesini okumuş. Sonra da doktora yapmış. Boğazlar üzerine bir doktora yapmış. O günkü modaya uyarak da doktorasını Mustafa Kemal'e ithaf etmiştir. Doktorası bende var, Fransızcası. Bununla da övünürdü. Baş başa kaldığımız zaman benim gibi Mustafa Kemal'den şikayet ederdi. Ama gazetecilerin karşısına çıktığı zaman maalesef bundan övünürdü. Çünkü yüzü tutmazdı. Hoca, bakın ben gençlere diyorum, sıkılgan olmayın. Sıkılgan adam, ezik adam hakkını da müdafaa edemez. Serbest ol, arsız olma. Edepli ol, sıkılgan olma. Hoca o medrese talebeliğinden gelen bir aşırı edeple talebesiyle konuşurken bile yüzü kızarırdı. Bu doğru bir şey değil. Benimle başka konuşur, gazeteciyle başka konuşur. Utanır, söyleyemez, cesaret edemez. Dedi ki, beni dedi memur ettiler, Gazi Terbiye, Ankara'da galiba hala var, Muallim Mektebi, onu kurmaya. Ankara'da bir muallim mektebi kuracaklar. İsmi de Gazi olacak. Mustafa Kemal'in adına. Türkiye'de Atatürk'e demediklerine şükredelim. Çünkü doymuyorlar. Atatürk Köprüsü, Atatürk bilmem nesi, Atatürk Havaalanı, Atatürk. İllallah Atatürk'e diyelim, bitsin bu iş. Gazi Mektebi kuracağım. Ankara'da buna uygun ne yer buldumsa tapusu Mustafa Kemal'in üzerine çıktı dedi. Evet, Ali Fuat'ın sözünü söylüyor. Hatta bugünkü Gazi Terbiye'nin kurulduğu yeri de ben Mustafa Kemal'den iki yüz bin liraya satın aldım. Gitsinler, baksınlar tapuya. Malik sıfatıyla Mustafa Kemal sattı burayı dedi. iki yüz bin liraya.
Bu yer nasıl oluyor da onun oluyor? Ama ben burada başka bir vaka anlattım. Atatürk Orman Çiftliği denilen yeri Alişanzadelerden zorla iki bin liraya aldı. Yunan'la harp olurken, harp edilmekteyken üzerinde Erkan-ı Harbiye'nin silah depoları vardı. Hödük Maraşali, ruhu dinlenmesin. Küfre rıza küfür, iltizamı küfür küfür. Bu milletin yanlış tanıdığı adamlardan biri de Maraşal'dir. Şeriat-ı Garra-i Muhammediye yıkılırken ordunun başında sükût ikrardan gelir. Maraz-ı hacette sükût cevaptır. Sana biri affedersin eşeksin dese sussan kabullendin eşekliği. Bu İslami kaidedir. Maraz-ı hacette cevap vermek mevkiinde kalıp da susan onu kabul etmiştir. Hele hak karşısında susan es-sakitu anil hakkı şeytanül ahres. Hakkı söylemek mevkiinde kalıp da susan dilsiz şeytandır. Sustu. Ben onu başka bir vesilelerle anlattım da burada bir vakayı söylemek istiyorum. Yoksa Maraşal'ı burada mizan etmek değil. Maraşal'ı çağırdı. Çiftliğin tamamını iki bin liraya almış. Silah depolarını ya yıkar kaldırırsın benim yerimde kurmuşsunuz. İşgalcisiniz. Yahut bana elli bin lira verirsiniz. Rıza Nur'un hatıralarına göre verme dedik diyor. Biz Moskova'dayken o öküz vermiş diyor. O Fevzi'nin F'sine bir nokta ilave ettik de Kuzu Paşa dedik diyor. Sonra baktık ki kuzuluk buna yakışmıyor. Öküz Paşa demeye başladık. Rıza Nur böyle diyor. elli bin liraya, iki bin liraya aldığı çiftlikteki arazi üzerine kurulu iki tane silah fabrik şeyin deposunun işgaliyesi olarak elli bin lira, iki yüz bin lira alıyor. Maraşali bundan kırk sene evvel böyle bir tenkit ettim de milli görüşte birisi dedi ki bir tek dedi o devirden namaz kılan dindar adam var dedi. Ona da mı sen dedi böyle tarizde bulunuyorsun dedi. Şimdi bu da Akif gibidir ha, buna da çok kızan olur. Gene bir hatıra zihnime geldi, onu söyleyeyim size. Dedim ki olmuş olmayabilir. Olabilirliği olan bir vaka sana anlatayım dedim.
Bir gün seçim günüymüş dedim. O gün iki arkadaş meyhanede gizli gizli, seçim günü yasak ama içiyorlar. Birisi öbürüne dedi ki, arkadaş dedi, sen reyini kullandın mı? Yok. Ya sandık kapanacak dedi, saate bak. Sandık kapanacak, git reyini kullan. Tamam, şu kadeh şurada dursun dedi. Kadehini yarım bıraktı. Gitti bu adam Halk Partisi'ne rey verdi. Şaşılır mı? Sarhoş. Hiç şaşılmaz. Tamam. Aynı gün hacdan bir grup geliyordu. Tekbirlerle hacıyı evine götürürlerken caminin yanından geçiyorlar. Birisi dedi ki, Hacı Efendi bugün seçim günü. İstersen şuraya uğrayalım, reyini kullan da öyle eve git. Öyle mi dedi? Tamam. Tekbirleri kestiler. Hacı girdi. Caminin meşrutasında reyini kullandı. Bu hacı da farz et ki Halk Partisi'ne rey verdi. Sen Halk Partisi'ne rey verdi diye sarhoşa mı kızarsın dedim. Hacıya mı kızarsın? Hacıya kızarım dedi. O zaman Mustafa Kemal'e kızma. Mustafa Kemal'e kızıyorsan ondan daha fazla Maraş'a. Hem namaz kılıyor hem de şeriat yıkılırken seyrediyor. Demek ki o daha mücrim. O daha mücrim. Ondan beklenmiyor. Namaz kılıyor. Ondan sonra halk arasında çocukken çok duydum. İnkılabın büyük evladı, Maarif Vekili. Onu namaz kılarken görmüş de, hala namaz mı kılıyorsun demiş de çekmiş tabancayı vurmuş. Yalan. Halka bir kahraman lazımdı. Efsaneleştirmiş. Aradığını bulamayanlar bulduğunu aradığı gibi olma hususunda zihnen süslerler. Bu insan tabiatının bir icabıdır. Halbuki o herif harf inkılabının seneyi yıl dönümünde Semahattin Cem'den dinlediğimi söylüyorum, babasının şahit olduğu bir vaka. Harf inkılabının yıl dönümü, merasim yapılacak. Babası İbn-i Tayyar Bey, talim terbiye heyetinde, Maarif vekaletinde. Garip değil mi? Hala o talim terbiye diye devam ediyor. Eğitim, öğretim denmiyor.
Maarif Vekili ertesi günü Harf İnkılabı'nın yıl dönümü dolayısıyla yapacağı konuşmayı anlatıyor. Okuyor. Şöyle bir konuşma yapacak. Burada bir cümle geçiyor. Biz bu yazıyı değiştirerek Kur'an'ı gömdük diyor. İbn-i Tayyar Bey çok rahatsız olmuş. Sabahleyin merasime gidiyor. Ya bu söz söylenecek, biz de duyacağız, sesimizi çıkaramayacağız. Otobüste birinin elinde gazete görmüş. İnkılabın büyük evladı, nedir o mektep var adına şeyde, Balıkesir'de. Sekte-i kalpten öldü. O gece Çankaya'da sarhoşluk numarasına karnını deştiler, öldürdüler. Allah bu sözü söyletmedi.
Mustafa Necati miydi üstadım?
Mustafa Necati ölüne göre. Mustafa Necati'nin ölümü böyle. Halka sorsan Maraşal namaz kılarken görmüş de sen hala namaz kılıyor musun demiş de Maraşal de onu vurmuş. Maraşal için söyleyeceğim o kadar çirkin şeyler var ki. Başka bir sual sor. Verdin mi cevabını? Neydi sualin?
Üstadım bu Mustafa Kemal'in mal varlığını nasıl elde ettiği ve hibesi meselesi.
İhtiyarladım sor. Ha, bunun kabili müdafaa hiçbir tarafı yoktur. Varisi olmadığı için sonunda keyif bağışladı. Adamın Türkiye'ye Atatürk'e dettirecek kadar otorite sahibi olacağını bilmediği bir zamanda yaptığı işler bunlar. Bilseydi ki Türkiye namusuyla, şerefiyle, hayatıyla, mematıyla benim emrim altında olacak, bunları yapmazdı. Baştan öyle bilmiyordu. Onun için Pakistan'dan gelen paraları davaya sarf etmeyi cebine attı. Onunla casuslar kullandı, şahsına bağlı adamlar. Cemal Kutay onlardan biri. Yakup Kadri onlardan biri. Böyle çok adam var. Şahsına bağlı bir istihbarat kurdu. Adam Atatürk olacak. Bunu bilmiyordu ki, hayal bile edemiyordu. Zaman bunu yaptı. Milletin istihkakı. Bozulan milletin istihkakı onu o mevkiye getirdi. Onlar zannediyor ki Mustafa Kemal fevkalade dehaydı da. Türkiye Cumhuriyeti'nin Haliki Gazi Mustafa Kemal diye kocaman bir kitap var. Suat Derviş. Derviş ailesi Yahudidir ha. Bir tane derviş de böyle Amerika'dan geldi ya. Derviş Paşa vardır Dömeke Harbi'nde Konyalı. O zaman ben güldüm. Gazeteler yazdı ki onun soyundanmış. Hayır, Derviş ailesi maruf bir Yahudi aileydi. Suat Derviş de Niçin Sovyet Rusya'nın hayranıyım diye kitabı var.
Bu kitabı yazan adam Türkiye Cumhuriyeti Haliki Gazi Mustafa Kemal. İşte Muhammed büyük bir mürşit. Danton büyük bir şair. İskender büyük bir asker. Şu bu, bu, bu sayar sayar. Fakat Atatürk onlardan hepsinden büyüktür. Türkiye'nin Haliki fevkalade dehadır. Altın yirmi dört ayar olur. Bu Kemalistler iddia ediyor ki benim bir altınım var yüz yirmi dört ayar. Gülünç oluyor. Senin adamın peygamberden büyükmüş. Peygamberden büyük adamın hayatından sana bin tane tezat gösterir. Başlarken başka konuşmuş, başardıktan sonra başka konuşmuş. Peygamber yalan söyler mi? Peygamber sıdk sıfatı var. Amentü uydurdular vesaire. Bunları geçmiş. Demek oluyor ki o böyle bir mevkiye yükseleceğini bilmiyordu. Adamlarından bazıları diyor ki daha başlangıçta Erzurum'a giderken bize şunu yapacağız, bunu yapacağız diye not ettirdi. Bazen sorardı hangi maddedeyiz? Bunların hepsi yalandır, uydurma, efsane, mitoloji. Yunan Harbi bile ona psikolojik bir destek sağlamak için mübalağa edilmiştir. Umumi Türk tarihi içinde Yunan Harbi'nin askeri bakımdan haiz ehemmiyet hiçbir ciheti yoktur. Sen Yunan'ı iki buçuk sene sonra Sakarya'da yendin. Sakarya'da iki buçuk sene. İzmir'den Sakarya'ya kadar kaçtın. Ve Bursa'yı bir tek kurşun atmadan kaçtın. Burada size ispat ettim. Yunan ordusunda ihtilal oldu. Bir maymunun kralı ısırması neticesinde ve Türkiye'yi bir maymun kurtardı. Daha doğrusu Allah kurtardı. Maymun Konstantin'i ısırdı. Yerine on beş yaşında bir çocuk geçti. Bizim büyük taarruzdan evvel Yunan Cumhuriyetçileri ihtilal yaptı. Krallığı devirdi. Askerler tasfiye edilmemek korkusuyla karargâh-ı umumiye koştular. Bizim zaferimiz kumandansız Yunan ordusuna karşı. Perişan bir şekilde kaçan Yunan ordusunu da bir de yakalayabilseydik. Her şehirde ev yakarak, can katlederek, mal yağmalayarak eğlendiklerine dair sayısız resmi rapor var elimizde. Yunan İzmir'i yedi Eylül'de terk etti. Bizim öncü kuvvetler dokuz Eylül'de İzmir'e girdi. Ve bu iki gün zarfında da Ermeniler İzmir'i yaktı. İtfaiye müdürü Polonya asıllı Fransız memurunun raporuyla sabit. İki gün İzmir sahipsiz kaldı. Yedi düvelle harp ettik. Yunan'ı denize döktük. Yaşasın Zingaritin Şaban. Yaşasın. <coughs> Çok palavracı birisi varmış da Zingalitin Şaban'mış da palavracıya bizim Karadeniz'de öyle derler. Bir palavra attım, yaşasın Zingalitin Şaban, palavracısın demek. Bu kadar palavra hala devam ediyorsa yazık bu millet. Unutmayın, yükselmede de rekor bizde, alçalmada da rekor bizde. Biz öyle bir milletiz. Bin yıl kullandığı yazıyı Afrika vahşilerinde değiştirmeye kalkan biri olsa isyan ederdi. Kimsenin gıkı çıkmadı. Her neyse.